İyi de bayan şova çıkmayacak ki, evlenecek ve bugün en önemli günü onun için.
Sonuçta bir kere evlenecek, 10 kere evlenmeyecek ki canım yani, doğru mu?
Bugün onun en önemli günü yani.
Bir kere evlenecek ya.
Bence
O her gün düğün yapmıyor ya bu kızcağız.
işte her gün düğün yapmadığı için benliğinden çıkartmayın bence bayanı.
Yani siz de ona göre makyaj. Biz sonuçta görüşelim mi sizlerle?
Bence benliğinden çıkartmayın.
Bence sizle de sonuçta görüşelim biz ya. Şu anda çalıyorsunuz. Siz benimle uğraşıyorsunuz çünkü hepinizden farklıyım ben ondan ya. Gerçekten.
Zaten biz seninle kendimizi kıyaslayamayız şu an.
Kıyaslama zaten yani, ayarım olamazsın sen benim.
Kıyaslayamam ki zaten, imkansız.
Yok yok. Siz de benim.
Ben bu meslek hayatımda yani gelin başında ve gelin makyajında kedi makyajını isteyen birini burada göreceğim bence.
Vallahi bana böyle bir konsept verilmedi yani, gelin saçını nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz, kafanıza göre takılın dedi.
Yani hiç görmedim.
Ben de takılıyorum.
Sizin yeni trendlerden haberiniz var mı acaba?
Benim trendle moda ile işim olmaz. Bana göre yakışandır moda. Bana göre.
Ama sizin yakıştırdığınız çok farklı bir şey ya.
Ya sonuçta görüşelim mi siz arkadaşlar?
Kedi makyajı nedir ya gelinde?
Ha, niye benimle uğraşıyorsunuz? Korktunuz mu siz bugün ya?
Hayır, korkmadık.
Vallahi korktunuz.
Soru soruyoruz canım. Siz bence endişelendiniz şu an.
Yok vallahi siz bugün fena korktunuz ya.
Saadet Hanım, özgüveninize hayran kaldım.
Teşekkür ederim.
Daha yeni geldiniz ilk günden ve kedi makyajı, gelin saçında makyajında.
Yapsaydın canım, tutan mı vardı sizi? Kaç haftadır buradasın. Yapsaydın.
Bence kendini kimse düğününde kedi gibi görmek istemiyordur ya.
Onu sen karar veremezsin. Müşteri karar verir.
İşte benim de modellerim hiç ona karar vermedi.
Ve ben şu anda modelimle çok iyi anlaştım. O da kabul etti. Devam ediyorum. Yani size şu anda nasıl bir ilgilendirme oldu anlamadım ben yani. Evet arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun da ben dengeleri de değiştirmeye geldim. Siz fondöten sürdünüz değil mi? İsminiz neydi sizin? Fondöten sürüp ondan sonra göz makyajı yaptınız değil mi?
Benim ismimi mi sordunuz?
Evet.
Can, üç harfli.
Can Bey. İlk önce fondöten sürüp sonra makyaj yaptınız değil mi?
Yo.
Nasıl yaptınız? Sonra...
İlk önce güzel bir baz yaptım.
Tamam.
Cildini güzel bir nemlendiriciyle temizledim.
Tamam. Tamam.
Gayet soft, güzel bir makyaj yapacağım. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğim bir şey varsa sor.
Hayır. Evet, ya bir şey öğrencim. İlk önce göz makyajını yapıp fondöten mi sürüyorsun? Fondöteni sürüp göz makyajı.
İlk önce göz makyajını yaptım.
Güzel.
Ne yapmam gerekirdi?
Doğru doğru, güzel gidiyorsunuz.
Süper.
Ben de katılıyorum, doğru yaptı. Çünkü özür dilerim, güven sağlamadım.
Ben ressamım. Ben profesyonel ressamım.
Göreceğim. Ayda alabilir miyim?
Ressamım, tasarımcıyım, modacıyım. Yani
Yani kuaför, makyöz dışında her şey var maşallah. Devam edin.
Yok, güveniyorum ben sana.
Zaten
Güveniyorum ben sana.
pardon, bir şey söyleyeceğim. İsminiz neydi?
Saadet.
Benim makyajımı eleştirirken tarihle, felsefeyle, bilimle gelin, olur mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Boş cümleler kurmayın.
Geleceğim ben size, geleceğim. Bekleyin.
Seviyorum seni. Devam edelim. Güzel bir şey yapacaksın, ben biliyorum. Ben de çok beğeneceğim.
Aç gözlerini.
Can değil mi? Evet desene.
Evet.
Şu anda makyajın tarihini anlatır mısınız bize?
Asla olmaz.
Ben çok merak ettim de.
Konuşurken de
Bir saniye bana bakar mısın ya?
Sen benimle konuşmuyorsun.
Tamam, bana bir soru soruyor, sen de buradan konuşuyorsun ya.
Pardon müşteri benim. Sen niye böyle yapıyorsun ki?
Sinirlendiriyorsunuz beni ya. Nedir bu gelinlerden çektiğim ya?
Nazlıyım, bakacaksın tabii ki.
Ben de ikizler burcuyum.
Ağlarım bak, bir şey söyleyeceğim.
Hayır, ağlamak yok. Damat bekliyor. Damatla ağlarsın.
Damattan çıkarttırma o zaman.
Tamam.
Yap.
Hepinize
Damat bekliyor diye niye fırçayı o zaman fırlatıp atıyorsun?
Atarım.
İşini yap.
Yapıyorum işimi.
İşini yap.
İzin vermiyorsunuz.
niye fırçayı fırlatıp atıyorsun?
3 tane kızın arasında ne yapacağım ben burada?
Can.
Efendim.
Çenen çalışmasın, elin çalışsın.
Senden çene bana geçti. Senle ola ola.
Ben de saç tarayacağım. Hadi bir makyaj yap ya. Yeter.
Hayret bir şey ya.
İsmail makyaj bitti. Olabildiğince en doğalı inan. İyi vakit ayırdığımı düşünüyorum.
Evet. Kaç dakikam var?
Bir şey diyeceğim, nasıl görünüyor?
Merhaba. Çok güzel görünüyorsun.
Doğal mı?
Evet.
Abartmamış.
Hayır.
Evet, Alev 26 dakikada bitirdi makyajını.
Taç kullanalım mı sana?
Taç olabilir, evet.
Şöyle. Gayet güzel. Bence çok beğendim makyajınızı. Dünyanın en güzel gelini oldunuz bence.
Tamamen orijinal. İlk yarım saati geride bıraktık. Son bir saatiniz.
Buranın en güzel gelini sen olacaksın.
Ve makyajlar hala devam ediyor. Sadece İsmihan başladı saç yapmaya. Evet, bir saatin var. Rahat rahat kullan.
Değil mi? Hem de şunlardaki taşlarla bunu da uydurabiliriz.
Taş da olabilir. Aslında şu taş da güzel. Durabilir.
Çok demode durur.
Ferit, gelebilirsin.
Kurtarın beni.
Yaptın mı? Artist.
Evet. İkinci olarak da...
Sen de beni korkutma. Gerçekten sinirlerim bozuldu.
Yok yok, saçlarına ne yapacağım ona bakıyorum. Makyaj yap yok bakmıyorum.
Sırtım açık dedik, ne yapalım?
Tamam, topuz yapacağız, sırtını gösterelim.
Bir şey de yapabilirsin biliyor musun? Mesela atıyorum hani bu tarafa taçlı takıp şöyle manyak bir şey.
Takayım şöyle balerin yapayım şöyle şu tepeden.
Aa, yakışır, olur.
Tamam, Harikasın.
olur.
Hemen yapayım.
Özgü Hanım benim de bitti.
O zaman hemen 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 çok zaman kaybetmeden Ramazan.
Arkadaşlar görüşürüz.
Evet, ben gidiyorum. Şimdi senin saçlarını eşimin ellerine bırakıyorum.
Bitti mi Özlem?
Evet.
Son 45 dakika.
Bitti.
Son 45 dakika saçlar için.
Gel önce.
Hadi önce.
Allah, Allah, ula ula.
Gözün aydın.
2019'da sizce hangi modeller rövanşta olacak? Gelin saçında.
Ya ben gelinin her zaman doğal olmasından yanayım.
Ben katılmıyorum. Gelin farklı olmalı ya.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki zaten orada herkes o saçları Hayır, üçgen değil.
Ne yapalım? Üçgen mi yapalım gelin başını?
Farklı olması lazım.
Yılbaşı ağacı mı yapalım?
Bir gelinlik giyen var mı bir tane misafir gelen?
Ne yapar?
Gelinlik giyen var mı gelen misafirlerde?
Ya kıskanıp beyaz giyen var.
Ya gelinlik diyorum. Farklıysa saçta makyajda farklı olmalı kardeşim.
Beyaz bile giyilmez aslında.
Ben inanmıyorum.
Bence gelinlik kendi başına bir abartı zaten tarlatanın genişliğiyle. Saçla yarışmamalı bence.
Bence de.
Şu an bence 2019 bence tamamen soft makyajlar, natürel topuzlar olacak. Ki ben de öyle yapacağım şimdi. Böyle kaynana topuzu gibi tepeye dikilecek bir şey yapılmamalı bence.
Önce üzülerek sana katılıyorum arkadaşım.
Balerin topuz, prenses topuz geçti.
Ya o senin görüşün tabii ki.
Sade saçlar mı dedin?
Bence 2019'da natürel böyle.
Yani 2019'un gelin başı saçları nasıl oluyor bu sene?
Bence nasıl olmalı? Bence şu an zaten 2019'a gireli zaten 3 ay oldu.
Belirlenmiş bir şey var mı? Evet.
4 ay oldu hatta.
Ama çok daha öncesinden belli oluyor aslında.
Belli oluyor tabii, gelişi belli oluyor. Şu an spreysiz, böyle natürel, krepesiz,
Açık saç mı?
açık ya da ensede natürel dağınık topuz.
Bu senenin tarzı o mu? Öyle mi gidiyor aslında?
Evet, o olacak. Ya da şu anki resimde göründüğü gibi.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.